Herkese merhaba, ben Sinan. Bugün sizlerle birlikte CapCut'a gelmiş üç tane yenilikten bahsedeceğim. Gelin birlikte bu üç yenilik neymiş bir göz atalım. Ben CapCut'ın son sürümlerinden biri olan altı nokta altı nokta biri kullanıyorum arkadaşlar ve son zamanlarda beklediğim bazı yenilikler vardı ve CapCut sonunda bu yenilikleri getirmeyi başardı arkadaşlar. Gelin bunlardan ilkine bir göz atalım. CapCut'ın getirdiği ilk yenilik cetvel ve kılavuzlar arkadaşlar. Gelin birlikte bunlar nasıl açılıyormuş bir bakalım. Şurada gördüğünüz gibi üç tane çizgimiz var. Bu üç çizgiye tıkladığımızda kılavuzlar ve cetveller olarak geliyor. Burada yatay kılavuz ekle ve dikey kılavuz ekle olarak iki tane seçeneğimiz var arkadaşlar. Bunlardan ilki olan yatay kılavuz ekleye tıklayalım. Gördüğünüz gibi ekranıma şöyle mavi bir şey geldi. Ben bunu burada tutup sürükleyebiliyorum. Eğer aranızda daha önce Photoshop kullanmış olan arkadaşlar varsa Photoshop'la birebir aynı şekilde çalışan bir araç. Bunu istediğiniz gibi sürükleyip istediğiniz yerde konumlandırabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada yatay atabiliyorum ve burada güzel olan kısmıysa istediğim kadar kılavuz ekleyebiliyor olmam. Yani ben buraya bir tane daha yatay kılavuz ekleyebilirim. Şu gördüğünüz vapuru kılavuz arasına alabilirim. Peki dikey kılavuz nasıl çalışıyor? Aynı şekilde yatayda olduğu gibi dikey kılavuzu da ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Diyelim ki belirli bir çerçeveleme kullanacaksınız. Belirli bir logonun bir yere gelmesini istiyorsunuz. Sizin istediğiniz yere gelmesini istiyorsunuz. Bu kılavuzları kullanarak arkadaşlar istediğiniz yere gelmesini sağlayabilirsiniz. Ben şöyle gördüğünüz gibi kılavuzları kullanarak buraya bu vapuru işaretledim. Diyelim ki şurada yaptığım gibi fazladan bir cetvel ekledim. Bunu nasıl kaldırabilirim? Bunu sağa tıklıyorum arkadaşlar. Kılavuzu sil diyorum ve kılavuzu sil dedikten sonra gördüğünüz gibi gidiyor. Peki diğer özellik ne? İçinde olan kılavuzu düzenle geliyor arkadaşlar. Sağa tıkladığımda burada yüzde ve piksel olarak iki seçenek var. Buradan siz istediğinizi seçebilirsiniz. Yüzde olarak ben bunun yüzde onluk bir yere gitmesini istediğimde gördüğünüz gibi ekranın yüzde onluk bir kısmına gidiyor. Mesela ben de bunun diğerine eşit olarak yan tarafa gitmesini istersem yüzde doksanlık bir gidiş yapmasını isterim. Eşit derecede iki taraftan da kılavuzlamış olurum arkadaşlar. Peki bunu daha etkili nasıl kullanabilirim? İşte burada da bize cetveller yardımcı oluyor. Aynı sekmeye gelip kılavuzlar ve cetveller kısmından cetvelleri göster seçeneğine tıkladığımızda ekranın üstünde ve solunda olmak üzere cetveller gözüküyor. Bunlar da yüzde ve piksel olarak değişiyor arkadaşlar. Buraya sağ tıkladığımızda piksel ve yüzde seçeneğini görebiliyorsunuz. Piksel olarak ayarladığınızda kaç piksel olarak ayarlamak istediğinizi görebiliyorsunuz. Buradan yüzde olarak da ayarlıyorsunuz. Ben yüzde olarak kullanıyorum genelde kullandığım zaman. Burada cetvelleri isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Mesela kılavuzu düzenle dedim. Sinematik bar yerleştireceğim zaman genelde ben bunu buradan kullanıyorum. Üstten ve alttan on olacak şekilde, yani birini on yapıyorum. Diğerini de geliyorum buradan doksan yapıyorum tamamlayıcısı olarak. İkisi de eşit bir şekilde alttan ve üstten ayarlamış oluyor. Ondan sonra efekt olarak sinematik barımı tam buralara denk gelecek şekilde ayarlayabiliyorum arkadaşlar. Gerçekten etkili bir şekilde logolarınızı, görsellerinizi yerleştirmenize yarayabilecek bir araç kendisi. Şimdi ikinci özelliğimize geçelim.
İkinci özelliğimiz ise sosyal medya ön gösterim arkadaşlar. Peki bu ne işimize yarıyor, anlatayım. Videonuzu çıktı alacaksınız ama çıktı almadan önce yükleyeceğiniz platformda videonuzun nasıl görüneceğini merak ediyorsunuz diyelim. CapCut bunun için bir çözüm bulmuş arkadaşlar. Yüklemeden önce Shorts kısmında videonuz nasıl gözükecek bunu görebiliyorsunuz. Şurada bir aygıt var. Buradaki ikonu tıkladığımızda TikTok, YouTube Shorts ve Instagram Reels için hazır olarak şablonlar bulunuyor. Siz bunlara tıkladığınızda videonuzun o platformda nasıl gözükeceğini, koyduğunuz logoların bir şeylerin üstüne gelip gelmediğini, görsellerin üstüne gelip gelmediğini gösteriyor arkadaşlar. Mesela ben genelde Instagram Reels'ı attığım için Instagram Reels diyorum. Gördüğünüz gibi burada beğeni, yorum yapma ve paylaşma kısımlarını gösteriyor. İsmimizin çıktığı yeri gösteriyor. Belki yorumların gözükeceği yeri gösteriyor. Burada da iki özelliği birbirine katarak gerçekten kurgularınızı değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten kaliteliymiş gibi gösterebilirsiniz. Şuradaki az önce gösterdiğim araç olan kılavuzları ve cetvelleri buralara sınır gelecek şekilde ayarlarsanız kendinize sonradan kullanmak için bir template hazırlamış olursunuz ve görsellerinizin tam bu alana gelmesi gerektiğini bilirsiniz arkadaşlar. Böylece bu özelliği de gayet etkili bir şekilde kullanabilirsiniz. Bundan sonra videolarınızı çıktı almadan önce CapCut'ta bu özelliği kullanarak görselleriniz bir şeylerin altında kalıyor mu, üstünde kalıyor mu bunu görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdiki özelliğimiz ise uzun YouTube videolarından Shorts çıkarmak isteyen arkadaşlar için gerçekten kullanışlı bir özellik. Bu özellik ise CapCut'ın ana ekranında bulunuyor arkadaşlar. Normal şartlarda timeline dediğimiz zaman çizelgesi kısmında da gözüküyordu ama galiba bir yenilik de buraya koymuşlar. Burada uzun videoyu kısa videoya dönüştür şeklinde bir seçeneğimiz var ve tıklıyoruz, bizi bir yere atıyor. Gördüğünüz gibi böyle bir alan açıyor arkadaşlar. Burada dönüştürmek istediğiniz videoyu seçiyorsunuz. Ben burada size göstermek için mister Beast'in son videolarından birini seçtim arkadaşlar. Eğer Pro değil normal kullanıyorsanız size aylık olarak altmış dakikalık video dönüştürme izni veriyor arkadaşlar. Eğer Pro kullanıyorsanız bu iki yüz kırk dakika, hatta daha fazlasına kadar ilerleyebiliyor. Bunları kullanarak siz de yatay videoları dikeye dönüştürebilirsiniz. Buradan bir seçeneği seçiyoruz ve dönüştür diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar on beş dakika gibi kısa bir sürede bize tam olarak on altı tane kısa video oluşturdu. Bunun sayısı yirmiye kadar da çıkabiliyor. Burada size kanca olan kısımları, yani muhtemel olarak patlaması muhtemel videolar olduğunu gösteriyor. Size başlıklar veriyor. Hatta hashtaglerine kadar veriyor arkadaşlar. Buradaki dışa aktar seçeneğini kullanarak da isterseniz bütün Reels videolarını dışarı aktarıp kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, size bugün CapCut'a gelmiş olan üç tane yenilikten bahsettim. Eğer aklınıza gelen video fikirleri varsa yorum yazmayı, abone olmayı ve beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.